Şu ortaya al. Şu ortadaki balığı bakın, doğum yapacak balık bu. Ağzından belli. Diğerlerinin ağzına bak. Böyle boğaz altlarına. Onda bir şey yok. Şuna bakalım. Onda bir şey yok şu anda. Şu. En soldaki. Bakın ağzı çok fazla. Yavrular hazır şu anda. Bunu alacağız. Kapat. Tamam mı?
Hı hı.
Evet. Yavrularımız hazır. Kürdan yardımıyla yukarıda bakın. Ha. Çıkarmaya çalışacağız şimdi. Açmıyor. Aç. Kaçırdık. Bir daha deneyeceğiz. Evet. Birincisi çıktı. İkincisi çıktı. Bakın çıkıyor. Yavrular görüyorsunuz. Evet. Şu anda bakın birkaç yavru var. Görebiliyor musun bunları?
Hı hı.
Bak. Şimdi diğerlerini de çıkaracağız. Bir tane daha çıktı. Aa, çekil lan. Bu kadar mı lan? Evet. Şu anda daha gelecek bak. Ağzında duruyor. Heh. Çıkıyor. Evet. Evet, çıkıyor. Görüyorsunuz. Hadi çıkar oğlum. Heh. Evet. Evet, bir iki tanesi şu an görünüyor mu yavrular?
Hı hı.
Keselerinden kurtulmuş normal yavru bunlar. Biraz yoruldu, dinlensin. Tekrar bakacağız. Tekrar ağzını açtık. Bakıyoruz. Son kez. Görünürde bir tane geliyor bakın. Çıkamadı o. Hadi oğlum çık. Çık. Heh, çıktı. Başka var mı? Bakalım. Ağzında. Açalım. Sanki bir tane var gibi ama bir daha bir deneyelim.
Evet, yok. Hepsi buydu. Sen biraz dinlen bakalım. Evet, bayağı bir yavru geldi. 22. günde yavruladık. Tamam. Çekinmeye çalışacağım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sayabildiğim tam 14 tane yavru var şu anda. Yavrulama işi bitti. 15. Şurada bir tane var. 15. Toplam 15 yavru var. Sarı prensesimiz doğum yaptı.